<laughs> Sen bak bak laflara bak. Ya ben senin tipini ya. Ya bırak ya. Senin sesinden de senin tipinden de hala konuşuyor orada. Neyse artık senden kurtuluyorum Ertan Paşa. <laughs> Senin yastıklarından. Arkadaşlar oturmaya mı geldik yahu? Şöyle sahalara inmeyelim mi? Yürüyün, maça gidiyoruz. Gazamız mübarek olsun. Şimdi onlar düşünsün. <laughs> Arkadaşlar, araba kullanacağım ve konuklarımı almaya gideceğim. İnanabiliyor musunuz? Arabaya biraz yanlış girmiş olabilirim. Çok bomba değil mi? Kamikaze geliyor. Şoför Nebahat! Onatçığım ne yapıyorsun?
Hande iyidir, senden ne haber?
Yanımda Onat var. Onat benim co-pilotum olacak. Şimdi ilk konuğumu almaya gideceğiz arkadaşlar. Bir şöyle bir bu arabayı bir çalıştıralım. Nasıl gideceğiz? Nasıl bineceğim? Nasıl süreceğim ben bunu? Bana bu arabayı kim emanet etti ya? <laughs> Allah'ım maça gidiyoruz. Bir de ben de maça gidin bakalım. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çok korkuyorum. Tamam. Şimdi basınca geriye gidecek. Ay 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 ay.
Evet.
Tamam. Yeterli mi?
Yeterli bence.
Tamam. Ay ay.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi öne gideceğim. Drive.
Doğru.
Ay gidiyorum bari bakayım şöyle. Ana arkadan da birileri geliyorlar. Bunlar nereden geliyorlar? Arkadaşlar gidiyoruz. Hügolülülülülü. Bismillahirrahmanirrahim. Allah gidiyoruz. Ulan. Ulan anne.
Düz devam ediyoruz buradan.
Tamam. Işık geldi. Tamam. Tamam, hiçbir şey yok. Her şey kontrolüm altında. Onat hiç korkma. Tamam.
Kaloriferi çok açtık galiba.
Çok açtım. Ben şimdi konuşacağım. Yanarız. Yeşil yandı, gidiyoruz. Şey sende. Adres sende.
Kopilotluk yol tarifi bende, evet.
Arkadaşlar bugün biraz İstanbul trafiğinin içinden geçebiliriz. Keşke arkaya şey yazsaydık. Dikkat çekim var. Ya da dikkat bebek var. <laughs> Şimdi arkadaşlar olayımız şu.
Maça gittim geleceğim. Bak insanlar böyle önüme falan atlıyorlar. Ana caddedeyiz, Cendere yolundayız. Sağ tarafımda Nef Stadyumu var. Yani biz nereye gidiyoruz? Galatasaray Marsilya maçına gidiyoruz. İki tane konuğum olacak. Biri ünlü, biri ünsüz. Şimdi ilk ünlü konuğumu almaya gidiyoruz. Onu aldıktan sonra ünsüz konuğumu alacağız. Öğrenci. Şu anda vizede. Vize sınavından çıkacak. Onu üniversitede kapısının önünden almaya gidiyoruz. Çok havalı değil mi ya? Üniversitede kapısının önünden alacağız ya.
Sağdan.
Abi çok bomba gerçekten ya. Şöyle arada sinyal de vereyim de bari insanlar nereye döndüğümü falan filan görsünler. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, araba kullanıyorum. Yetiş bacım. Güzel gidiyorum bence. Sence?
Bence de gayet iyi kullanıyorsun.
Çok iyi kullanıyorum. Senden iyi kullandım kesin bebeğim.
Kesinlikle bunu inkar edemem.
Yeşilden geçeyim. Ha, lütfen. Benim daha yapmadığım hiçbir şey yok. Bak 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 bak. Bak dönüşlerdeki o usta o fren tık görüyor musun? Hiç seni öne atıyor muyum?
Hiç sıfır.
Hiç.
Yerimde oynamadım.
Sıfır. Akıyoruz, kayıyoruz be. Bakayım nerede? Ne kadar büyük ya bu binalar.
Efendim Hande?
Aha da geldim. İn ulan aşağıya.
Tamam, hemen geliyorum Hande.
Haydi bekliyorum. <laughs> Şimdi ona küçük sürprizler yapın. Ozan! Ozan!
Ha.
Oğuzhan Uğur!
Baştan sona, istasyonda. <clears throat> Böyle şeyler yok. Böyle şeyler yok. Fair play. Davul ne güzelmiş. Tam benlik küçücük minik davul.
Oğlum sen çalarsın diye getirdim. Holiganlık yapacağız ya stadyumun başında.
Holigan bizi dövmesinler Hande'm.
Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Ray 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 ray.
Lay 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 lay. Harika, hiçbir şey duymuyorum şu anda. Bir şey söylersen ne olursun elinle kolunu ifade et.
Oğlum çok havalısın lan.
Havalı değilim.
Benim de şeyim var, gözlüğüm.
Çok soğuk. Vay.
Ben de takarım.
Gözlük takacaksın abi.
Aa.
Belli bir takipçinin üzerinde güneş gözlüğü takılıyor. Bu bir kural tabii.
Ay öyle mi oluyor?
Tabii.
Ay şu an televizyon kanalı sahibesi bir konuğum var.
Tabii.
Arkadaşlar tabii ki biz Oğuzhan'la şey olduğumuz için, ekürü olduğumuz için her yere Oğuzhan'la katılıyoruz. Bundan sonra her yere Oğuzhan'la gidiyoruz.
Evet. Var mı böyle başka program katılacağın yakın zamanda?
İşte ben sana haber veriyorum Oğuzhan, ben şuraya gidiyorum, gel benimle.
Sergen Deveci'ye mesela ayrı ayrı katılmışız. Çok kırıldım.
Ben ama Sergen'e söyledim. Sergen de biz ayrı ayrı katılamıyoruz dedim.
Evet.
Sen biz dedim birlikte kat dedim. Biz dedim artık gidemiyoruz hiçbir yere dedim.
Evet. Evet, gidemeyiz.
Ayrı gayrı dedim.
Gidemeyiz. Gidemeyiz.
Bir baktım sen gitmişsin koltuğun içerisinde dört dönüyorsun.
Ah ah, o gün çok böyle bir anda gittim.
Ne oldu?
Bana demediler ki Hande Sarıoğlu da bir sonraki bölüm ya da bir önceki bölüm. Hiç deseler gider miyim?
Ne? Hiç.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Aman. Ne yapıyoruz? Ah, çok heyecanlıyım.
Oğlum sen hiç maça gidiyor musun?
Beni en son babam maça götürdü. Bundan 150 yıl evvel.
Sen şaka yapıyorsun şu anda.
Ali Sami Yen vardı Mecidiyeköy'de.
Sen şaka yapıyorsun şu anda.
Ali Sami Yen yıkılıp yerine koca koca plazalar yapmamışlardı beni babam maça götürdüğü zaman. Galatasaray maçıydı. 7-2 mi ne Ankara Gücü'nü yenip zaten garantiydi şampiyonluğu. O yüzden çok rahat oynamışlardı. Hatta Hakan Şükür isim olarak, kişi olarak değil, isim olarak Hakan Şükür mesela frikikten gol atmıştı.
Tamam.
Öyle bir maç.
Bir dakika, sen yani bundan kalubela öncesinde maça gittin. Şu an ben de mi maça gidiyorsun?
Evet. Beni babamdan sonra ilk defa sen maça götürüyorsun.
Ay inanmıyorum.
Çünkü sevemedim maçı falan. Sevemedim.
Sevemedim ayrılığı gel, alışamadım.
Dararın, dararın.
Bak gözlerime başla, bitmesin.
Nerede tokmağımız nerede?
Tokmak, tokmakla. Sığınıp anılara, susma çığlıkçı.
Şu anda sesçi montajda var ya, anamıza, bacımıza, sülalemize sövüyor. Şu davulu arkaya koyayım da.
Koy haydi gidelim haydi. Ne yapıyoruz biliyor musun? Bir tane daha konuğumuz var.
Ne yapıyoruz anlat bakalım. Kim o?
Şimdi bir tane ünlü, bir tane de ünsüz.
Harika.
Çocuklardan biri bizimle birlikte gelecek.
Harika.
Başvuranlardan. Bizim şimdi Handikaplı Ertan programımız var ya.
Aa, izleyiciniz geliyor.
Tabii onun altında yastık etiketiyle aslında bizim Handikaplı Ertan'a geliyorlar normal şartlarda.
Abi süper.
Ama biz dedik ki şimdi ikinci formata başlıyoruz Offside kanalında.
Aa, çok güzel.
Hemen oradan birini daha alalım. Sorduk. Passolig'inin olması gerekiyor. Aşılarının tam olması gerekiyor. Biz zaten yemini, maç biletini, her şeyini alıyoruz.
<laughs> Süper, harikasınız.
O yüzden şimdi nerede? Üniversitede vizelerinde. Üniversiteye almaya gidiyoruz.
Aa yavrucuğum inşallah iyi geçmiştir sınavları.
Ay fışt. Hadi bismillah.
Hadi gidelim.
Sen bir de biz nasıl gideceğiz?
Sen daha önce araba kullandın değil mi?
Kapat ha kullandım. Çok iyi şoförüm ben. Şehirler arası kamyon falan bütün arpa marpa buğday benden sorulur.
Yani ne bileyim şuraya park ederken gördüm.
Bu nasıl sürüyorduk anlatsana. Drive yapıyorduk galiba değil mi?
Drive yapıyoruz sonra akışına bırak.
Ondan sonra bir de şeyden çıkıyoruz.
Sonra akışına bırak.
Ondan sonra peki bu parktayız şu anda. Arkadan da birileri geliyor, onu kontrol etmemiz lazım.
Evet.
Çıkış yaptığımızı da gösterelim. Tamam.
Rabbim.
Rabbim sıkı tutun.
<laughs>
Sıkı tutun, gidiyoruz. Allah'ım vallahi gidiyoruz.
Ne ötüyorsun oğlum?
Ne ötüyor?
Araçtan inmek için start stop tuşuna basın falan filan. Şu anda elektrikte gidiyoruz galiba hiç ses çıkmadığı için. Yo çıkıyor.
Ben hiç bilmiyorum. Ne diyor? İletiyi kapat diyor.
Kapat iletiyi. Ha, o ötüyor demek ki.
Kapattık. Bir arabanın kapısı mı açık acaba?
Yo.
Niye böyle yapıyor peki?
Sanırım park sensörlerinin tamamı aktif durumda şu anda. Neye yaklaşsam 1-1 yapacak ama kapattım.
Oldu mu şimdi?
Güzel oldu.
Ötecek mi bir daha araba?
Yok.
Allah yar ve yardımcımız olsun.
Kolay bulabildiniz mi Handem buraları?
Ben 7 kere döndüm buralarda.
Ben taşınıyorum bu arada bu hafta. Yani son, evet son.
Aa, son. Yani sana denk geldik. Üniversiteye gidiyoruz. Bana co-pilotluk yapacaksın. Sağdan gidelim lütfen, soldan gidelim lütfen. Sonra da selamlar, ben dinliyorum.
Dümdüz gidelim. <laughs> Dümdüz gidiyoruz. Hangi üniversite pardon?
Sen benim İTÜ'ye gidiyoruz. İTÜ Maslak'tan yakından alacağız buradan.
Aa.
Ondan sonra Nef Stadyumunu oradan sallanıyor.
Yeah.
Tabii şey seçerken de yakın lokasyonlarla seçtik ki İstanbul'un trafiğine girdik mi biz hak getire.
Evet, mümkün değil.
Nasıl gidelim maça?
Mümkün değil.
Daha dur bugün neler yapacağız ya.
Buralar, buralar.
Tükürük köftesi yiyeceğiz.
Ya bak o güzel. Onu severim.
Çok açım ya, sus.
Bak benim evim burası mesela. Ben oradan...
Bak burada ama burada duracak yer yoktu ya. Biz o yüzden mecburen arkada da böyle takip ettikleri için mecburen dedik ki oğlum devam edeceğiz. Burada dedik biz de Oğuzhan'ı dedik nerede dedik bekleyeceğiz dedik. Dön dolaş dön dolaş.
Mantıklı, mantıklı.
Bir de security'ye orada soruyorum. Dedim ki Atatürk heykelinin olduğu yer varmış. Bizi oraya bir gönder dedim. Sağ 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 gittim. Atatürk heykeline paşam dedim. Selamımı verdim ama transit geçmek zorunda kaldım. Nereye durayım Oğuzhan? Ya kavşaklardan nasıl geçiyorum görüyorsun değil mi?
Ya müthişsin gerçekten.
Çok bomba.
Ki onlar kavşak değil ama olsun.
Sana bir şey de bak, insanlar falan böyle yola falan atlıyorlar.
<laughs>
Bilmiyorlar ki kamikaze var arabanın içinde.
Yok yok, çok temkinli kullanıyorsun.
Karşıdan geldim ayol, sen ayıpsın.
O, tabii.
Cendere yollarında falan filan sen beni bir gör.
Şu anda koşarak biri geçti bize.
Korkuyor musun? Nereden gideceğiz şimdi?
Böyle devam ediyoruz.
Ayaz Maslak yazalım o zaman. Ala buraya yaz.
Evet. Haritada yer ara. Maslak İTÜ.
Evet.
Devam. Yolu takip edeceğiz efendim.
Ay co-pilotuma bak Oğuzhan Uğur.
Evet.
Sizin hiç böyle navigasyonunuz var mı? Sağdan gidelim.
100 metre sonra sol.
Sol, sağ.
Şöyle yolu takip ediyoruz.
Soldan devam.
Yolu takip ediyoruz tamamen.
Tamam. Tamam. Sağ salim bir gitseydik de bir görseydik şu stada bir girseydik de. Şu Galatasaray.
Evet ya.
Hangi maça gidiyoruz biliyor musun?
Biliyorum Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçına gidiyoruz.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Harika. Mükemmel bilgi.
Oynamıyor mu? Öyle bir şey değil mi?
Çok güzel.
Değil mi?
<laughs> Galatasaray UEFA Avrupa Ligi maçına gidiyoruz.
Ne maçı? Ha öyle bir şey.
<laughs> Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde, Galatasaray ve Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde oynuyorlar.
<laughs> O kadar bilmiyorum ki. Aa evet. Ama Beşiktaş sanırım 0 çekti ya.
Yani evet, bizim ama Türk takımlarının genel zaten hani Avrupa'nın diğer takımlarına karşı maalesef yani güç diş gösteremiyoruz maalesef.
Ona üzüldük. Neden böyle bir şey oluyor? Neden mesela?
Çünkü biz hani Türk futbolunun ne kadar ileriye gideceğiyle, tekniğiyle, taktiğiyle daha ne yapabiliriz de falan uğraşmıyoruz.
Hı hı.
Daha çok kendi kendimizi içimizde yiyip birimiz şampiyon olsun da kim şampiyon olursa olsun. Ha şampiyon olduktan sonra devam ediyorsun tabii ki Avrupa Ligi'ne.
Hı hı.
Yani senin ülke puanın falan filan var. Ne yapıyoruz? Sağdan mı?
Şöyle sol sağ yapıp şu arabayı atlatalım.
Şunu mu?
Şunu atlatalım. Şöyle soldan geç, solundan.
Ha, bir dakika ya, ne vurdunuz ya?
Aynen böyle şöyle devam edelim. Arabanın ışığı niye yanıyor? Ne oluyor? Kimin kapısı açık ulan? Seninki açık galiba.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Buradan dümdüz devam ediyoruz.
Tamam. Şuradan bir insan. Yani Oğuzhan'cığım o yüzden bu Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi maçları bizim için gerçekten sıkıntılı.
Hı hı. Yani biz neden parayı verip futbol oynatmaya çalışıyoruz insanlara? Yurt dışından bir sürü transfer yapıyoruz da Türkiye'de böyle altyapı kurup çocukların geleceğini şimdiden sağlama almıyoruz.
Ha, kanayan yara. Bak sen bile hakimsin bu durumlara. Takip ediyor musun hiç maçları falan böyle izliyor musun?
Hakimim tabii çünkü izlemiyorum.
Kupon mupon beni biliyorsun.
Ben ortaokul sonunda bıraktım.
Şimdi sol.
Soldan. Bekleyin. Hande ablanız geçiyor.
Ondan sonracığıma yok yani.
Hı.
Tabii senin de sürekli çekimin var. Bir tek Babala TV'de artık başka formatlar da yapıyorsun.
Evet.
Sürekli bunun montajlarını da kendin yaptığın için yani sürekli mesaidesin.
Maalesef.
Şu an bana vakit ayırıyor olman, senin bu maça geliyor olman bile şu anda. Ha?
Kurban olurum. Çok teşekkür ederim.
Ah be.
Ama şöyle bir durum var mesela. Ben nedense 2 haftadır sabah 9'da kalkıyorum. Saçma sapan terse döndü. Biliyorsun ben gececiyimdir hep.
Evet gece, sen geceleri yaşarsın.
Evet ve bu beni acayip Sıkıntıya sokuyor. Gerçekten uyuyamıyorum. Yani sabah 9'da uyanıyorum artık. Bir kere dedim ki geç uyanayım tekrar. Geç yattım, yine sabah 9'da uyandım. Artık vücut saatim kendini ayarlamış ona. Yıllardır gece yaşadım. Devam edip sağdan gideceğiz.
Yukarı mı?
Tabii sağdan.
Evet.
Sonrasında işte dün pinçi çektik sabaha kadar. Konuklarımız vardı. Müthiş muazzam konuklarımız vardı.
Evet. Evet, harika. Ben de gelecektim güya ama bu programa hazırlanmaktan gelemedi.
Evet. Olsun, olsun. Hepsine gelebilirsin. Canın sağ olsun.
Ben biliyorsun senin milli zaten genel izleyicin.
Ve ah kurban olurum. Şöyle bir durum oldu. Bugün normalde Ankara'ya gidecektim ben işte. Çünkü evet <laughs> yarın Ankara konseri var.
Konserin var senin. Abi sen her şeysin ya.
Ama
Aynı anda bu kadar her şeye nasıl yetişiyorsun Oğuzhan?
aman aman hiç boşluk olmasın. Bu ara çalışmak hoşuma gidiyor, koşturmak.
Niye, ne oldu? Seni meşgul eden neler var? Anlat, anlat.
Yani şöyle şimdi yepyeni bir oluşum başlıyor.
İçerisinde.
Evet, reklamlar.
Ha.
Sen ne biliyorsun? Buluşmadan önce bile Zoom toplantısındaydım.
Evet. Evet.
Çok güzel atımlar yapıyoruz. Bakalım yani tabii ki finansal olarak Babala TV'nin güçlenmesi için toplantılara devam ediyoruz. Yeni reklamlar aldık. Onlarla şu anda övünüyoruz birazcık. Çünkü güzel kaliteli firmalar geliyorlar. Şimdi buradan şöyle sağdan devam edeceksin. Şu arabaları takip et.
Ay çok güzel tarif ediyorsun Oğuzhan.
Ah, kurban olurum. Buradan böyle bu arabalar gibi U yapacağız. Düz devam ediyoruz.
Çok güzel döndürdüm. Abi çok iyiyim ya.
Müthiş döndürdün gerçekten. Evet gerçekten. <laughs>
Dur 2 dakika şuradan hemen arayalım Kürşat'cığım. Kaç dakikan var diye soralım. Ondan sonra da biz iki lafın belini kıralım ya.
Olur.
Kürşat! Kaç dakikan var? Tamamdır, biz geldik. Sağa çektik arabamızı. Oğuzhan'la seni bekliyoruz. Ay hadi koş.
Nasıl gidiyor YouTube'culuk? Farklı farklı formatlara geçtin şimdi.
Anlat ya. Ya ben sana ilk konuk geldiğimde zaten sen bana şey dedin ya, hani sordun, hani televizyonda yer almış birisin. Ondan sonra geldin işte burada şimdi YouTube'un tozunu aldın.
Hmm.
Damardan girmiş, sen onu benden gözlerimden akan fışkı. Dur bir dakika şu gözlüğü çıkartayım anla.
Ama bir de güzel heyecanın var tabii.
Yani gördün sen benim o heyecanımı, aldığım keyfi falan.
Hı hı. Evet.
Çünkü eğer ben bu başıma gelen kanal kurum çatısı altında çalışırken ki özgürlüğümü kısıtlamayla ilgili yaptığım dansla benim başıma gelenler olmasaydı, eğer bu olmasaydı ben yine böyle şey yapacaktım.
Hı hı.
Spor spikeri olarak işte belki başka bir kuruma geçecektim.
Hı hı.
Başka bir kanalda çalışmaya devam edecektim. Çünkü bilmeyecektim, anladın mı? Denemeyecektim burayı.
Hı hı.
Çünkü yani daha hiç dijitalde, YouTube'da iş yapmamıştım o zamana kadar.
Evet.
Daha onun ekmeğini hiç yememiştim. Damardan girmemişti. Başıma gel bak, her işte bir hayır vardır.
Bir musibet bin nasihatten iyidir dedikleri şey tam olarak bu olsa gerek.
Ya, aynen öyle. Yani aha Kürşat da geldi.
Yaşasın.
Alo. Biz tam o metro çıkışı var ya, İTÜ'nün ana kapısı büyük metroyla çıkış kapısı. Onun önünde seni bekliyoruz, arabayı park ettik. Tamam hadi gel. Haydi gel.
Hadi bay bay. Evet, şimdi ünsüz konuğum da geliyor. Kendisi Galatasaraylı. Onu da alıyoruz.
Öyle mi? Yaşasın.
Vallahi şurada var ya 6 dakika gösteriyor. Bundan sonrasında zaten yolda giderken bir tükürük köftesini ayranla falan filan çarpıyoruz.
6 dakika mı? Oh. Oh. Oh.
Ondan sonra gidiyoruz.
Aa geldi.
Aha geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Merhaba Kürşat.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba.
Gel şöyle vuralım. Oo, giyinmiş de gelmiş bizimkiler. Bir şöyle bir davulu çal bakayım.
Evet, onu her gelen bir çalıyor.
<laughs> Evet, davulu gel. Davulumla karşılıyorum. Hoş geldin Kürşat. Haydi bakalım beyler. Maça gidelim beyler.
Hop.
Go go go! Her peki kalkışta benim ne yapıyorduk ya? Nasıl başlıyorduk bu arabayı kullanmaya diye?
Vallahi işte drive'ı alıp Allah'ımıza dua ediyoruz. Sürtmeden sağa sola gidiyoruz.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Kürşat'cığım çok iyi şoförümdür ben. Bir de Maslak trafiğine çıkıyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu da çalışıyor böyle sağlı sollu.
Yazdın mı bunu? Evet, sağ şeritte kalalım, böyle devam edelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kürşat'cığım hiç korkma, çok iyi şoförümdür.
Hiçbir tereddütüm yok.
Hiç yok değil mi? Tam gidiyorum gidiyorum. Ay tam da trafiğe denk geliyoruz var ya. Sağ salim bir köfteciye, bir tükürük köftesine bir ulaşsak. Şimdi ilk istikamet köfte yiyeceğiz. Planımız bu.
Süper.
Ay biz köfte yemeye gidiyoruz. Tükürük köftesi.
Evet. Arabadan atlayın. Çimlere basma Hande. Çimleri eziyorsun. Kusura bakma Hande. Benziyorsun.
Oha, taraftar da gelmiş.
Ben havaya girdim.
Ne?
Oo, köfteye geldik.
Oo.
Oo.
1, 2, 3. Cimama! Cimama!
La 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 la.
Hadi!
Aa, korona.
Aa, siz nereden geldiniz?
Galiba.
Abi!
Yaşar Üniversitesi hepimiz.
Ne oldu?
İzmir'den gelmiş çocuklar ya.
Aa, hoş geldiniz.
İzmir'den geldik. Az önce İzmir Karşıyaka ben.
Nereden? İzmir Karşıyaka.
Karşıyaka.
Öğrenci misiniz?
Evet.
Öğrenci.
Üniversitesi'nde
İyiyim, sen nasılsın?
Aa çok bomba. Biz de maça geldik.
Eyvallah, eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Maça gidelim dedik. Çocukları topladım. Kürşat, Oğuzhan abinizi biliyorsunuz zaten.
Tabii yani.
Fotoğraf çektirebilirsiniz çocuklar.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok sağ ol.
Hadi Oğuzhan'cığım, ben köfteleri hazırlatırken.
Ha, çekelim tabii ya, ne demek.
4 yap.
Abi ortaya gel.
Nasılsın abi? Sağ olun. Sen nasılsın? Allah. Eyvallah.
Hepsi gelecek, hepsi sırayla fotoğraf çektirecekler şu anda. Görüyorsunuz.
Eyvallah, ben teşekkür ederim. Tabii ki.
Oğuzhan'ın içinden geçti. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Arkadaşlar 5 lira alayım. 5 lira.
Tabii tabii.
Bak sana nasıl müşteri topladım.
Vallahi gelebilir. YouTube'cuyuz ya. Her an her şey olabilir.
Görüyorsun değil mi Engin abi?
Oo Hande bu sana diyor sana. Sen yapmalısın. Ben hiç anlamam.
Oğuzhan.
1, 2.
Cuma! Cuma!
O da ayran sallıyor oradan. Şır şır şır. Bu ayran sallama yeni moda gelmiş.
3 tane bizde. Şu oğlan.
Heh, aldım.
Tamam bir şey, hiçbir şey olmaz. Aynen ayranımız dökülsün. Bir tane de bana.
Ayran döküldü diye mi?
Tamam mı?
<laughs>
Tamam. 3 tane de biz. Bir de 4 tane de Yaşar Üniversitesi İzmir'den kardeşlerimize, Oğuzhan abisinden.
Reis. Sağ olasın.
Balya balya çıkardı, gördünüz mü? Adam kanal sahibi be.
Biz de böyle YouTube'da da. <laughs> Ya estağfurullah.
Çocuklar biz tamamız değil mi? Çocuklar biz gidiyoruz. Maçta görüşürüz. Tribünlerde sesleniriz birbirimize.
Eyvallah.
Hadi inşallah Allah'ın izniyle alacağız bu maçı.
Eyvallah, görüşürüz reisler, sağ olun. Lay lay lay. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizi statta.
Kaçın kaçın. Kaçın kaçın geliyorlar.
Tabii tabii.
Kaçın. Kaçın.
Lay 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 lay. <laughs> Hiç de buraya göre değilim ulan. Şşt, ne yapıyorsunuz gençler?
Şimdi arabada mı yesek bunları? Ay bismillahirrahmanirrahim.
It's good.
Olduk mu? Abi çok iyi ya, baksana.
Al reis. Evet ya, bir şeyler getirdiler.
Peki Marsilya tarafı niye duruyor? Şöyle sarı.
Ha, Galatasaray tarafı dursun ya.
Hazır mıyız?
Ben hazırım. Köftemi yedim. Arkadaşlarımızla fotoğraf çektirdik. Sanırım stada girecek arka.
Sen ne yaşıyorsun? Ben sana bugün neler yaşattım Oğuzhan?
Çok acayip. Ne güzel halkla karışıyoruz işte. İç içe.
Güzel olmadı mı? Çok bomba olmadı mı?
Harika oldu ya. Ne güzel. İzmir'den çocuklar geldiler. Fotoğraf çektirdiler. Stadın yarısıyla fotoğraf çektirdik gerçekten.
Ve büyük anılar topladılar yani gerçekten.
Çok güzel anılar topladılar. Biz de topladık gerçekten.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen de var ya bütün yani sokaktan caddeden Oğuzhan abi gel diyorum, herkes karşıdan karşıya geçiyor. İnanılmaz ya.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim vallahi.
Hakikaten ya. Atkıyı da... Ah şimdi karnınızı doyurdum.
Evet.
Yeminizi verdim.
Verdin.
Suyunuzu verdim. Maça gitmeye hazır mısınız?
Verdin. Hazırız.
Ver çantayı. Ver bakayım.
Ay ay çok pardon.
Hiç önemli değil gerçekten.
<laughs> Öyle bir tane challenge yapmışlardı ya.
Yaptılar mı?
Hatırlıyor musun? İşte böyle sevgilisi karısı falan filan arkadan böyle bir şey oluyormuş gibi tok diye özellikle vurduruyor böyle. Adam böyle işine devam ediyor. Önce bir bakıyor, o hiç ilgilenmiyor. Sonra bir daha böyle vururken bir daha vuruyor. Sonra ay bir şey unuttum diyor, bir daha alıyor, bir daha vuruyor falan. Onu yapayım dedim sana.
Çok iyi. Umarım <laughs> devamı gelmez. Çok iyiydi ama çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Hafızamın bir kısmını kaybettim şu anda.
Maç moduna geçiyoruz.
Hadi geçelim.
Formalar çıktı.
Oo.
81 Hande. Hemen sana da bir tane.
Ben kaçım, ben kaçım, ben kaçım.
Senin kaçın yok. Senin kaçını bilmiyorum. Sana kaçı yazdırırız. Aha. Aha.
Olsun, yeter bana.
Olur mu?
Aa ne güzel ya.
Giy bakayım.
Klasik forma. Bayıldım. Bu iyi.
Soyun. Soyun!
Ben bunu burada giymem.
İçeride mi giyelim? İçeri giyerken.
İçeride giyerim.
İyi tamam.
Elimde sallaya sallaya gireceğim.
O zaman haydi gidelim. Tut.
Hadi gidelim.
Tut haydi. Hadi.
Lay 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 lay. Lay lay ve lay.
Ah.
Oh, gerçekten çok tatlısın. Hadi o zaman.
Hadi gidiyoruz. Adamış hayatların umudu, şanı Galatasaray. Oğuzhan, ne kadar zaman sonra stada maç izlemeye gittin?
Efendim canım. 20 yıl oldu. 20 yıl evvel babam sağ olsun beni götürmüştü. Ali Sami Yen'e gitmiştim Mecidiyeköy'deki stada. 20 yıldır da işte hayatımda daha önemli işler var. Futbolla uğraşamam. Çok eskiden taraftardım. Galatasaray taraftarıydım. Sonrasında bıraktım. Ne gerek var? Takip etmiyorum. Takımı bilmiyorum. Kadroyu bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Yani bana çok anlamlı gelmiyordu açıkçası insanların bu kadar takım peşinde koşması, taraftar olması. Bugün nasıl büyük bir bok yediğimi sayende fark etmiş oldum. Sana çok teşekkür ederim. Bugün hayatım acayip bir yöne girdi futbolla ilgili. Bundan sonra Passolig'im var ve sürekli her maça gideceğim. Yemin ediyorum gideceğim. Ne sinir kaldı ne stres kaldı. O kadar eğlendim ki tüylerim diken diken oldu.
Oh!
50 bin insan.
Oh!
Bak ben 20 bin kişiye şarkı da söyledim biliyor musun? Herkes alkışladı etti falan filan. Yok abi. Böyle bir bağ, böyle bir sevgi ve 50 bin kişinin aynı anda sevgisini aynı yere göstermesi başka bir muazzamlıktı. Bundan sonra da devam edeceğim. Bundan sonra beni her türlü maçta görebilirsiniz. Çıldırın çıldırın gibi şeyler.
Adamış hayatların umudu, şanı Galatasaray.